Bugün bizi Kolombiya'nın sıcaklığına, muz tarlalarının kasvetine ve her köşede mucizelerin fısıldandığı bir dünyaya götüren edebiyatın Nobel ödüllü büyülü ustası Gabriel García Márquez'in evrenine giriyoruz. Márquez'in eserleri sadece olay örgüsünden ibaret değildir. Onlar okuyucuyu gerçeklikle fantezinin yan yana, omuz omuza yaşadığı bir bilinç akışına davet eder. Bu dünya, bilim insanlarının çingenelerin getirdiği sihirli aynalar karşısında şaşkına döndüğü, 100 yaşından fazla yaşayan bilge kadınların sessizce olayları izlediği bir yerdir. Bugünkü analizimiz, Márquez'in tüm külliyatını saran üç ana direğe odaklanacak. Yalnızlık, kaderin döngüselliği ve bu iki temayı taşıyan sanat formu olan büyülü gerçekçilik, magical realism. Peki, Latin Amerika'nın politik tarihi, kişisel trajediler ve hayaletler bir araya geldiğinde ortaya çıkan o Macondo ruhu nedir? Hazırsanız Buendia ailesinin yalnızlığına tanık olmaya başlıyoruz. Büyülü gerçekçilik fantastik edebiyat değildir. Fantastik, olağanüstü olay karşısında hem karakterin hem de okuyucunun şaşırmasını gerektirir. Büyülü gerçekçilik ise en absürt olayı bile sıradan bir gerçeklik gibi sunar ve karakterler buna şaşırmaz. Márquez için büyülü gerçekçilik Latin Amerika yaşamının, tarihinin ve inanç sistemlerinin ta kendisidir. Bu coğrafyada mucizeler günlük yaşamın bir parçasıdır. Kilit örnek, Remedios Güzeli. Yüzyıllık yalnızlıkta o kadar güzel olan Remedios'un bir çarşaf yardımıyla göğe yükselip kaybolması anlatılırken diğer karakterler olayı sadece bir doğal olgu gibi kabul eder. Kimse nasıl oldu diye sormaz. Sadece umarım çamaşır sepetindeki çarşaflar geri gelir diye düşünürler. Bu, büyülü gerçekçiliğin zirvesidir. Gerçek olanla doğaüstü olanın aynı cümle içinde, aynı düzeyde kabul görmesi. Bu teknik, Márquez'e Latin Amerika tarihinin acılarını, sürgünlerini ve savaşlarını mantık süzgecinden geçirmeden duygusal ve mitsel bir dille anlatma gücü verir. Márquez'in en büyük teması zamanın doğrusal olmamasıdır. Özellikle yüzyıllık yalnızlıkta zaman ilerlemez, döngüsel olarak tekrarlanır. Buendia ailesi, 100 yıl boyunca aynı kaderi, aynı hataları ve en önemlisi aynı isimleri tekrar eder. Kilit örnek, Aureliano ve Jose Arcadio. Ailenin erkek üyelerinin sürekli Aureliano, kitaplara, sanata ve savaşa düşkün, yalnız ve Jose Arcadio, maceralara, bedensel zevklere ve dürtülere düşkün olarak adlandırılması ikilik motifi yaratır. Her nesil bir önceki neslin trajedilerini ve başarısızlıklarını devralır. Aile kendini tekrar eden bu kısır döngüden çıkamaz. Zamanın tekrarı, herkesin yalnızlığı, Macondo'nun kuruluşuyla zirvesi ve sonundaki çöküşü hep aynı döngü içinde gerçekleşir. Kader, ailenin üzerine kurucusu Jose Arcadio Buendia tarafından yüklenen bir lanet vardır. Akıllanmayanlar, ders almayanlar ve yalnız kalmaya mahkum olanlar. Márquez burada bireysel kaderi Latin Amerika tarihinin kaderiyle birleştirir. Tekrarlanan darbeler, sürekli değişen siyasi huzursuzluk ve hiç gelmeyen istikrar. Bu döngü, karakterlerin geçmişi unutmasıyla veya unutmaya çalışmasıyla beslenir.
Hafızanın kaybı, onları aynı hataları yapmaya zorlayan en büyük trajedidir. Yalnızlık Márquez'in sadece bir tema değil, bir yaşam biçimi olarak gördüğü duygudur. Bu yalnızlık yalnızca Macondo'daki Buendialara ait bir lanet değil, tüm Latin Amerika'yı saran bir metafizik durumdur. Varoluşsal yalnızlık. Yüzyıllık yalnızlıktaki karakterler kalabalık bir ailede bile bir araya gelemezler. Albay Aureliano Buendia'nın 32 savaşa katılıp 32 defa kaybetmesi ve ardından eve dönüp atölyesinde tek başına küçük altın balıklar yapması, eylem ve hüsranın getirdiği varoluşsal yalnızlığı simgeler. Aşkın yalnızlığı. Kolera günlerinde aşk, yalnızlığa bir panzehir arayan, 51 yıl 9 ay ve 4 gün boyunca bekleyen Florentino Ariza'nın hikayesidir. Bu aşk destanı Márquez'in umutsuzluğa ve ölüme karşı koyma biçimidir. Aşk, zamanın ve ölümün döngüselliğine karşı koyan tek güçtür. Ancak bu aşk bile bekleyiş, ayrılık ve zorlu bir mücadele yoluyla yalnızlığı derinleştirir. Toplumsal yalnızlık. Albaya mektup yok, yoksul ve unutulmuş bir albayın hak ettiği emeklilik mektubunu 15 yıldır beklemesini anlatır. Buradaki yalnızlık politik ve toplumsaldır. Devlet tarafından terk edilmiş, umutsuzluğa mahkum edilmiş bir adamın çaresiz direnişini gösterir. Albayın umudu veya gururu, onu toplumsal olarak yalıtılmış bir hayata hapseder. Márquez büyülü gerçekçiliği bir araç olarak kullanarak Latin Amerika'nın gerçek tarihini yeniden yazmıştır. Onun eserleri, tarih kitaplarının anlatmadığı halkın tarihidir. Macondo'nun kuruluşu, gelişimi ve yıkılışı aslında Kolombiya'nın ve Latin Amerika'nın sömürgecilikten bağımsızlığa, iç savaşlardan yabancı şirketlerin, muz şirketleri gibi sömürüsüne uzanan kısaltılmış tarihini temsil eder. Kilit tarihsel olay, muz katliamı. Yüzyıllık yalnızlıkta anlatılan binlerce işçinin öldürüldüğü ve ordunun burada hiçbir şey olmadı diyerek olayı örtbas ettiği katliam gerçekte yaşanmış bir olaydır. 1928 Kolombiya. Márquez büyülü gerçekçilikle bu olayın dehşetini artırır. Olay, Macondo'da 5 yıl süren bir yağmur ile sembolize edilir. 5 yıl süren bu felaket sadece doğa olayı değil, aynı zamanda toplumun çektiği acının ve yasın, yani tarihsel travmanın somutlaşmasıdır. Márquez böylece tarihi mitlere dönüştürerek unutulmaya yüz tutmuş acıları ebedileştirir. Gabriel García Márquez bize zamanın sadece geçmediğini, aynı zamanda tekrarladığını gösterdi. Büyülü gerçekçilikle Latin Amerika'nın ruhunu, gururunu ve trajedisini tek bir kasabada, Macondo'da damıttı. Onun karakterleri yalnızdı, kaderleri döngüseldi. Ancak bu yalnızlık ve döngüsellik bize insan ruhunun en derin hakikatlerini sundu. Márquez'i okumak sadece bir roman okumak değil, kendi yalnızlığımızla, kendi kaderimizle ve hayatın içindeki o sıradan mucizelerle yüzleşmektir.